Yani Avrupa'ya girmeyi tabii ki hepimiz çok isteriz. Fakat şu anda özgürlüklerin rafa kaldırılması, şu yorum yapmayı dahi, yorum yaparken dahi çekinerek ve biraz da korkarak yapıyoruz. Bunu aştığımız zaman girmeyi daha doğru bulurum şahsım adına. Biraz daha demokrasiye, insan haklarına, özgürlüklere değer verip bunları arttırırsak o zaman Avrupa'ya çok rahat bir şekilde girebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Avrupa bunlara değer veriyor. Yasaları bunları öncelikli kılıyor. Ama bizim maalesef böyle bir durumumuz söz konusu değil.
Bahsettiğiniz değerlerden biraz uzaklaşıyor muyuz?
Giderek uzaklaşıyoruz. Bu da çok vatandaş olarak beni çok üzüyor. Daha da arttırmamız gerekiyor. Bir vatandaş olarak yani ülkemde yasalarımdan korkmadan yararlanmak isterim. Birçok sıkıntılarla boğuşuyoruz. Vatandaş olarak yani şu anda cebimizdeki paranın miktarından tutun da borçlarımızdan, borçlandırılmalarımızdan birçok şeyden şikayetçiyiz. Özgür değiliz en kötüsü. Yasalarımız lehimize değil, giderek aleyhimize işlemeye devam ediyor vatandaş olarak. Yani içini birçok anlamda doldurabiliriz.
Ya şöyle bir şey, Türkiye'de yaşayan birçok yabancı vatandaş var. Hani Avrupa Birliği aslında bunun için biraz şart olabilir yani. Hani onun dışında diğer siyasi konularla onları da devlet görevlileri ilgileniyor. Bir vatandaş olarak benim diyeceğim budur yani.
Umarım alır ama şu an birazcık ekonomik kriz var. Ülkemizde hani dolar, euro çok yüksek. Hani eğer alırsa tabii TL'nin değeri de artabilir. Hani inşallah alır. Ama şu süreçte hani bir şey söyler misiniz? Mesela bir yıl sonra falan diye soracak olursanız hani belki biraz daha uzun bir yıldan sonra hani alacağını düşünüyorum.
Umarım olur yani Avrupa'ya, benim de Avrupa Birliği'ne girmemiz şey açısından iyi olur, vizeler. Çünkü ben daha Avrupa'ya çıkmış bir genç değilim. Hayalim benim Avrupa'ya çıkmak. Özellikle Almanya'ya gitmek. İnşallah dediğini gibi olur yani.
Dün onu söyledi ama öncesinde sürekli diyordu Avrupa bizi kıskanıyor. Sürekli Avrupa bizi kıskanıyordu. Biz şimdi neden Avrupa'ya girmek istiyoruz? Ne, bizi kıskanıyorlar sonuçta. Sonuç itibariyle kıskanılıyoruz. Bir daha niye oraya girmek için çabalıyoruz ki? Benim düşüncem bu yönde yani. Allah sonumuzu hayır etsin.
Ben de tam tersi Avrupa Birliği'ne girmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ülkemiz Avrupa'dan çok geride toplum olarak ve bilinç olarak. Bir kere bizim ülkemizde bildiğiniz üzere çok fazla gericil insan var bana göre. Biraz Avrupa'ya girdiğimiz sonucunda belki bazı şeyler düzelebilir hayatımızda.
Avrupa'nın yakınında bile olduğumuzu düşünmüyorum şahsen. Çünkü Ülkedeki şu anki durumu baz aldığımız zaman Avrupa Birliği'nden ne kadar uzakta olduğumuz belli. Özellikle az önce değindiğiniz gibi kadın cinayetleri olsun, gençlerin yaşam koşulları olsun, ondan sonra yaşlıların aslında belki hiç değinilmiyor ama Avrupalı yaşlılar dünyayı dolaşıyor. Bizim yaşlılarımız bir emekli maaşı için yıllarca çabalıyor, çabalıyor, çabalıyor ama bir yere gelemiyor. Bundan dolayı ben Avrupa'dan çok uzak olduğumuzu düşünüyorum ve her geçen gün de uzaklaştığımızı düşünüyorum.
O zaman Avrupa'nın belirlediği çizgi kriterlerden biraz uzak mıyız biz?
Kesinlikle çok uzağız ve yakınlaşmıyoruz. Her geçen gün de daha da uzaklaşıyoruz diye düşünüyorum. Bundan belirli bir süre önce hani biraz yaklaştığımızı düşünüyordum. Hani AK Parti'nin hükümette olduğu ilk dönemde. Ama sonradan bundan tekrardan o makas kapanılmayacak şekilde uzaklaştığımızı, makasın çok açıldığını ve ulaşamadığımızı düşünüyorum.